Merhabalar, Doktor Sevil ben. Bu hafta size genital bölge estetiğinden bahsedeceğim. Genital bölge estetiği tabii ki ameliyattan değil, medikal estetik işlemlerle genital bölgeyi gençleştirmek, güzelleştirmek için yaptığımız işlemleri anlatacağım. Bu haftamızın konusu bu. Genital bölge estetiği deyince aslında ana konular var. En başta başlarsak genital bölge kararmaları çoğu hastamızın aslında genital bölge ile ilgili en önde gelen şikayeti. Yaşla birlikte de genital bölge kararmaları yaşayabiliyor hastalarımız ve genital bölge kararmasında biz PRP, mezoterapi ile birlikte genital bölgenize uygulanan özel bir solüsyonla o bölgenin rengini açıp daha iyi, sizi daha iyi hissetmenizi sağlayacak hale getirebiliyoruz. Tabii ki işlemden sonra sizin evde kullanacağınız devam ürünleri de var bu genital bölge beyazlatma işleminin. Bana geliyorsunuz, ben işte yaklaşık bir 15 dakika 20 dakika süren bir işlem yapıyorum. O bölgeye belli bir solüsyon uyguluyorum. Sonrasında sizin bir ay boyunca evde kullanmanızı istediğim bir devam ürünleri oluyor. Bunları yaptığımızda genital bölge kararmalarının önüne geçebiliyoruz. Birlikte, yaşla birlikte yine genital bölgede işte doğumla birlikte kilo alıp vermeye bağlı o bölgede yağ dokunun azalmasına bağlı sarkmalar, kırışıklıklar olabiliyor. Bu da yine sizin canınızı sıkabiliyor. Böyle durumlarda da yine PRP ve mezoterapiden faydalandığımız gibi genital bölgenize dolgu uygulaması da yapabiliyoruz. Özellikle dış dudaklar ya da erkeklerde de torba bölgesine, yani skrotum bölgesine dolgu uygulaması yaparak o bölgenin daha işte az kırışık, daha dolgun görünmesini sağlayabiliyoruz. Biz aslında medikal estetik işlemlerle yüz bölgenize neler yapıyorsak hepsini genital bölge estetiğinde de yine yapabiliyoruz. Örneğin işte o bölgenin kırışması sizin probleminizse, nasıl yüz bölgesine yaptığımız mezoterapiler varsa genital bölge için yaptığımız mezoterapilerle de o kırışıklıkların düzelmesini ya da oluşmadan önüne geçmeyi sağlayabiliyoruz. Birlikte işte kararma için yaptığımız minik enjeksiyonlarla mezoterapiler ya da dolgu uygulamalarıyla yine oranın deri kalitesini arttırarak kararmaların önüne geçebiliyoruz. Lazer uygulamalarıyla da o bölgenin kararmasını geri döndürebiliyoruz. Bunların tamamı sizin cinsel sağlığınız ve kendinizi daha iyi hissetmeniz için yaptığımız uygulamalar. Kadın erkek iki hastamızda da, yani iki cinsiyette de işlemlerimizi yapabiliyoruz. Ortalama ben sizi mezoterapi yapacaksam 2 haftada bir görüyorum. Ama genital bölge kararması için yaptığım ve sonrasında sizin Devam ürünlerini de evde kullanacağınız işlem zaten tek seans yapılıyor ve sonrasında bir ay boyunca evde devam ürünlerinizi kullanıyorsunuz. Bir ay sonra bana kontrole geliyorsunuz. %85 hastada tek seansla zaten çok güzel sonuçlar alıyoruz. Bu işlemleri genital bölgenize yaptığımız gibi koltuk altı bölgenize de yine uygulayabiliyoruz. Çünkü genellikle hastalarımdan aldığım hani şikayetler de o yönde, genital bölgeyle birlikte koltuk altı kararmasından da şikayetçi olabiliyor hastalarımız. Yine aynı işlemleri genital artı koltuk altı olacak şekilde sizlere uygulayabiliyoruz. Doğum sonrası işte aşırı kilo, genital bölge kararmalarında en sık hani öncesinde olup sizin şikayet edecek boyuta gelmenize neden olan durumlar aslında. Ve doğum sonrası oluşan bu kötü görüntüyü biz geri döndürebiliyoruz. Genital bölge estetiği aslında dediğim gibi hani sizin biraz daha çekinerek sorduğunuz alanlardan biri. Ama dermatoloji doktoru olduğum için zaten ben çok da sık hani o bölgenin hastalıklarıyla da ilgileniyoruz. Ha bu arada ondan da bahsedeyim. Genital bölge sadece estetik işlemler değil, hastalık olarak da işte o bölgede çıkan sihirler olabilir, zührevi hastalıklar dediğimiz yani cinsel yolla bulaşan hastalıklarla da yine tedavi ederek kurtulmanızı sağlayabiliyoruz. Sonrasında kalacak izler de yine medikal estetik işlemlerle toparlanabiliyor. Bu haftanın konusu genital bölge, medikal estetik işlemlerle neler yapıyoruzdu. Kısacık tekrar bir toparlarsam, eğer o bölgedeki sarkmadan, kırışmadan ya da doku kaybından şikayetçiyseniz biz dolgu uygulaması yapabiliyoruz. Birlikte PRP mezoterapi ile destekleyebiliyoruz. Eğer ki kararmadan şikayetçiyseniz de o zaman lazer işlemleri ya da genital bölge beyazlatma solüsyonlarıyla yine daha iyi, sizi daha iyi hissettirecek şekilde görünmesini sağlayabiliyoruz. Kliniklerime genital bölge estetiği için de beklerim efendim. Görüşmek dileğiyle yepyeni bir konuyla biz yine haftaya buralarda olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.